Sayın Erdoğan'a kiracı bir vatandaş ev sahibinin kirayı iki bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıkarttığını söylediğinde sende vicdan var mı demiş ev sahiplerine. Sayın Erdoğan, soralım o zaman. Harçlara, pasaportlara, vergiye, ehliyete iki bin yirmi dörtte yüzde elli sekiz zam yaptın. Seçimlerden bu tarafa akaryakıta yüzde yüz on zam yaptın. Devletin, vakıfların elindeki mülklerin kirası yüzde iki yüz zamlandı. Sadece faizi son beş ayda yüzde kırk yaptın. Her tarafta zam almış başını gidiyor. Vatandaş peynir alamıyor, et alamıyor, süt alamıyor. Evler, arabalar yanına varılmıyor. Banka kredileri en düşük yüzde beş oldu. O zaman sende vicdan var mı Erdoğan?